Ey şefkat! Ey şefkatten de ötesi! Ey dillerin yetersiz kaldığı! Ey kelimelerin azizliği! Emziren anneden dahası, ana sütünün bir damlası. Ne dese ki dillerim, çiğ tanesinin sakladığı isimler adına. Nice destanlar var yüreğimde. Gönül sır saklamak hünerinden vazgeçemez ki anlatsın. Övgüye dair hikayelerini, yergiyi hak eden hallerimi yok saymak adına. Karıncanın en küçüğü yaklaşıyor. Emsal olsun diye bir sineğin kanadına. Yazıyor, yazıyor, yazıyor diye bir ses yükseliyor. Yazabilirsin sen de tüm anlamları. Olmuş, olacak, olmakta olanları. Habil'den, Babil'den, Mısır'dan, Roma'dan, ne fark eder, ha Hanya'dan, ha Konya'dan. İsimlerini bilen eşyalar sıralanmış, İsimleri belleğene düşman. Ah aceleci güzel insan! Açık düşman bir köşede saklanmış. Kimyasal bir gaz, baldıran zehrine nazireymiş. Toprak üzerindekileri oraya buraya savuruyor. Haberim oluyor artık. Dün gibi, din gibi, sahilleri ansızın yokluyor, sahibine selam veriyor rüzgar. Evet, dediğimi hatırlıyorum. İçkin bir tekrarla yeniden ne dediğimi biliyorum. Özgür doğduğum gibi yine öyle olacağım. İhtiyaçlığımı her an hatırlayacağım. Yardımına aşina yüreğimle yaşayacağım. Suyun uysallığına arkadaş kalmış, doğru bir yolun uzayışına, mutlu hikayelerden nasibini almışlarla karşılaşmak için. Ey farkındalık! Ey iyi ile kötüyü ayırmanın ölçüsü!
Ey kini doğuran öfke! Ey kızgın demirin dermanı! Daha ne tür belalardan geçeceğim? Sürdürmek için hayatı, sadakat için gayreti. Sözümden asla cayamam. Tutarlılıkla gerçeğe dayanan, gayrı ne uslandırır ki başka? Yedisinde neyse, yetmişinde de aynı olan. Yedisinde neyse, yetmişinde de aynı olan. Belki mi? Belki değil, illaki geriye bırakmak, arkaya bakmadan, doğru sandığım yanlış olanı.